Evet değerli arkadaşlar, Akif Hocanın Zeka Evi'ne hoş geldiniz. Bugün size yeni bir oyunla karşınızdayım. Anlat Bakalım oyununu anlatıyoruz. Anlat Bakalım oyunu sözel bir oyundur. Çok eğlenceli bir oyundur. Aynı zamanda çocukların özgüveni geliştiren, onların daha rahat davranmasını sağlayan bir oyundur. Hemen oyunumuzu hızlı hızlı tanıtalım. Bir de nasıl oynandığını gösterelim. Şu şekilde bir oyun kartımız var. İki takım şeklinde oynuyoruz. İki grup olacak. Her birinin bir piyonu olacak. Ve kum saatimiz var. Süreli oynuyoruz. Bir tane de bu şekilde ördeğimiz var. Yanlış hata yapıldığında basılıyor sadece buna. Hatayı yakaladığımızda. Şu şekilde oyun kartları var. 3 çeşit, 3 seviyeli. Bu açık yeşil olanlar, kolay olanlar, yeşil olanlar, koyu yeşil olanlar, bir tık daha zor olanlar ve asıl böyle oyunu zevkli hale getiren turuncu kartlarımız var. Turuncu kartlarda ise yasaklı kelimeler var. Buradaki en üstteki kelimeyi anlatacağız. Alttaki kelimelerden birini kullanırsak yasaklı olduğu için yanıyoruz. Yanında fark eden buna basıyor. Diğer takıma geçiyor. Oyunun biraz daha gelişmiş hali var. Mesela burada kalem yerine geldiğinde şurada görüyorsunuz kalem bölümü var. 2 ilerledik diyelim. Bir sonrakinde takım buraya gelmişse bir sonraki sırada çizimle anlatacak. Kalemle buraya çizerek anlatacak. Çarpıya çift zaman hakkı var gördüğünüz gibi. Çift zamanda iki defa süre kullanılacak. Bittikten sonra tekrar çevirip bir süre daha kullanılabilecek. Bu şekilde oyunumuza başlıyoruz. Evet, ben de takımıma geçiyorum hemen. Alperen Mehmet Eren başlayalım. Şuradan bir tane al. Senin takım arkadaşın versin, biz görmeyelim. Biz görmeyelim. Hüseyin sen ver.
Bir zahmet.
Şundan açık yeşillerden ver. Kolaydan başlayalım.
Bir zahmet.
Size anlatacak işte. Ha, pardon.
Oraya değil.
Tamam, dur dur Hüseyin doğru. Şimdi karşı takımımız bir kart anlatacak. Onlardan birisine ben veriyorum. Arkadaşlarına gösterme Mehmet Eren. Şuraya geç. Ben vereyim sana kartı. Kendi takımını anlatıyorsun. Biz karışmıyoruz. Biz karışmıyoruz oyuna. Şimdi geç şuraya. Ben süreni başlatacağım. Keşke bir hakemimiz olsa daha da güzel olur bu oyun arkadaşlar. Hakem bulabiliyorsanız bir 7. kişi. Veya bir de şöyle bir şey.
Çarpının anlamını söyleyeyim.
Çarpı diye bir bölüm var burada. Çarpıya geldiğinde şöyle bir gösterelim. Çarpıya geldiğinde piyonumuz sessiz anlatıyoruz. Sadece hareketlerle anlatıyoruz. Sessiz sinema gibi. Evet, başlayalım. Mehmet Eren, süreni hazır mısın?
Hazırım.
Başlatıyorum. Biz susuyoruz arkadaşlar. Evet, siz Hüseyin oraya bakın, size anlatıyor.
Bazı sporcular sıra dışı sporlar yaparken böyle uçağa gidiyorlar, sonra atlıyorlar.
Paraşüt.
Evet.
Evet, ben de hatalı kelime şey yapmasın diye buradan bakıyorum. Kelimeyi söylemesin diye kontrol ediyorum.
Etleri öyle satırla kesiyorlar. O oranın adı ne?
Kasa.
Evet.
Güzel.
Ha, Transilvanya'da bir yarasa türü var.
Bilmiyorum.
Vampir.
Bildi.
Evet.
Evet, ilerleyin.
Uzaya gönderiyorlar ya.
Roket.
Roket.
Evet.
Evet, güzel.
Sıcak yerlerde çıkar o ağaç türü. Böyle. Ananasa benzer biraz.
Palmiye.
Evet.
Evet, iyi gidiyor.
Çocukları güldürür.
Palyaço.
Evet.
Süremiz bitti. Evet. Kum saati bitti.
Ya.
5 tane bildiler. İlerlediler. Nereye geldi?
Çift silah.
Çift süre.
Çift süre. Bir sonrakinde bunu iki defa kullanacağız. Şimdi sıra bizim takımımızda. Hüseyin, şuradan bizim takımdan kim anlatsın?
Ben değil.
Ben anlatayım. Ben anlatıyorum.
Ben yasaklı kelime
Evet.
Bunu koyun.
Tamam, onu arkaya bir yere atın. Aynı kart bir daha çıkmasın. Hazır mıyız bizim takım?
Hazırız.
Evet.
Hazır. Süre.
Süremizi
Başlattım.
Başladı.
böyle ipe sararız, atarız, çeviririz. Oyun.
Topaç.
Topaç.
Topaç, güzel. Suyun
Dalga.
üstten değil de içinde giden bir şey vardı, alet.
Denizaltı.
Evet, denizaltı çok güzel. Tır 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 diye çalışır.
Traktör.
Çok güzel. Evet. Böyle biz yerleriz.
Mangal.
Mangal.
Mangal çok güzel. Çok soğuk havalarda bir anda böyle buz yağar.
Dolu.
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 Maçları izlemeye gideriz.
Kafe.
Kafe.
Yok, asıl yerine, oynandığı yere gideriz. Kenarda stadyum çok güzel.
Stadyum.
Arkaya geçiyoruz. Çok ünlü bir ressam.
Picasso.
Evet, çok güzel. Uzun zamandır gidemiyoruz saçlarımızı kestirmek için.
Berber.
Berber.
Berber. Elimizi sıktığımızda oluşan böyle boksörlerin sıkıp yaptığı şey elini. Şu şekilde sıkıp elini yaptığı.
Boks eldiveni.
Gard almak.
Yok, şu hareket.
Boks eldiveni.
Yumruk.
Yumruk, güzel.
Süre bitti.
Şimdi koyu yeşillerden bir tane veriyorum. Her birinden bir tane göstereceğim ben sadece. Bir sonraki turda da turuncular anlatacağız. Evet, biraz uzaklaş. Ben de hakem olarak geleyim. Rakipten bir hakem lazım. Doğru anlatıp anlatmamla ilgili. Bizim takım süreyi kontrol etsin.
Tamam.
Evet, hazır mısınız?
Evet.
Hazırız.
Biraz uzaktan anlat da Hüseyin görmesinler. Başla bakalım.
Başladı.
Öğretmenler test kitabı olmayınca ne yaparlar?
Ceza verirler. Çöpe gönder.
Hayır. Test kitabı yok. Ne yaparlar?
Ödev verirler.
Hayır.
Eve gönderir.
Öğretmenler odasında bulunur. Bilgisayardan kontrol edip
Geç geç geçebilirsin.
Geç geç.
Geçme hakkın var.
Biri nefessiz kalınca ne yaparız?
Yardım ederiz. Suni teneffüs.
Doğru.
Güzel. Gördüğünüz gibi sorular zorlaştı biraz. Kelimeler zorlaştı.
Hadi.
Bir yere gittiğimizde bizi bekletmek için nereye alırlar?
Bekleme salonu.
Doğru.
Ama bekletmeyi kullandın.
Bekle, bekle.
Tamam, hadi geçelim. Doğru sayalım hadi. O kelimeyi kullanmamaya çalış.
Hadi hadi.
Hadi hızlı.
Bir tane kelime var.
Bunu geçebiliyor muyum?
Geçebilirsin zaten, oraya anlatın. Şunu şuraya bak, kolaylar var.
Okulda sınıfa gelin öğrenci dışında.
Öğretmen, müdür,
Doğru.
Öğretmen, evet.
Hastanede bulunur.
hemşire, doktor.
Süremiz bitti bu arada.
Süre bitmiş. Evet.
Şey iki, evet, iki şey,
Bir tane daha var. Çift süremiz var
İki
çift
bizim.
çift süre.
sıra.
Ha, çift süre vardı, pardon.
Çift süre.
Siz,
Evet.
Çift süre olduğu için bir kez daha süreyi başlatıyoruz.
Başlattım şu an.
Süreyi unutmayın, çok unutmuyor.
Bir Marvel filmi ya da Disney.
alo.
Adventure Time mı?
Hmm.
Hayır. Kıyafetinde S ismi bulunuyor. S harfi. Kıyafetinde S.
Abi.
Halbuki onun hareketi var. Yaptığında bilirler.
Tarzan.
Uçuyor.
Süpermen.
Ha, Süpermen, tamam doğru,
Vardı değil mi?
Ha,
Süpermen.
Süpermen.
Süperman.
Superman.
Süpermen doğru.
Spider mi dedin, Süperman mi?
Ay Süpermen dedi.
Tamam, Süperman demiş.
Hadi hadi.
Yatağa neden gideriz?
Bir tane ilerle. Şey ilerle.
Ne?
Yatağa neden gideriz?
Uyumak için.
Uyumak için.
Ne olur bize?
Dinlenmek, uyumak.
Hayır.
Ben de bakayım da. Tamam, benim elimde dursun, sen bak.
Hadi.
Tamam.
Evet, bizim takım. Ben şimdi yine yeşil anlatacağım. Koyu yeşillerden biraz daha zor demiştik. Sessize geldiği için konuşmadan anlatacağım. Biraz daha zor olacak. Süremizi başlat.
Dürbün. Yakınlaştırma.
Dur ben.
Mikroskop.
Güzel.
Ya biliyordum.
Kaş. Alma. Cımbız.
Cımbız.
Cımbız alma. Makasla kesme.
Kıl.
Ağda.
Kaş.
Ha. Kaş çekme. Kaş aldırma. Kaş. Kaş aldırma. Kaş düzeltme. Kaş çekme. Kaş koparma.
Kaş.
Güzel. Kaş almak.
Oynama.
Halay. Halay.
Çifte telli.
Halay.
Çifte göbek. Göbek atma.
Göbek.
Barfix.
Anladım. Maymunluk.
Geçtim. Pas. Süremiz bitmiş.
Bitti.
Evet, süremiz bitti. Şimdi oyunda daha heyecanlı bir yere geliyoruz. Yasaklı kelimelerin olduğu turuncu kartlarımıza geliyoruz. Kim anlatıyor? Tamam.
Ben önce çizme geldi.
Gel. Şunu hızlıca göstereyim bir.
Aa bize çizme
Ekranda.
Evet.
gelmiş.
Abi çizeceğiz.
Geçelim onu, geçelim. Çizmeye geçelim. Burada yasaklı kelimeler var. Anlatması gereken kelime şu yukarıdaki büyük harfli olan şu 5 kelime, 6 kelime, 5 kelimeyi kullanmayacak. Kullanmadan anlatacak. Kullanırsa geçiyoruz bunu. Hata sayılıyor. Başla bakalım. Ben de yanında durmam lazım.
Bunu hareketlerle anlatabilir miyim?
Bir hakem gerekiyor. Konuşabilirsin, hareketli de anlatabilirsin. Sadece yasaklı kelimeyi kullanmıyorsun.
Tamam.
Benim elimde dursun istersen ben daha...
Ha, hareketleri anlatalım.
Hı.
Tamam.
Başla.
Başla.
Konuşabilirsin.
Doğ. Bebek.
Bebek.
Bebek. Bebek doğurma.
Bebeği kullanabilirsin. Burada onlar söylediği için kullanabilirsin şimdi bebeği.
Evet biliyorum. Onu kullanıyorum.
Sen şimdi bebek içinde
Bebek.
Karı. Göbeğin.
ne deniyor?
Hamile.
Evet.
Hamile.
Güzel. Bir tane bildiler. Bir tane ilerletin.
Şimdi sigara içince onu
Kül.
Duman mı?
evet. Bir de şimdi kar yağdı, tamam mı? Ben ve üstüne böyle üstüne ne yaptın?
Ayak izi. İz. Bas.
Basmak.
Evet, şimdi ilk kelimeyle onu birleştirin.
Kara basma.
Dur Alper.
Hayır,
Dur Alper.
Karabasan.
sigarayı hani şey yapıyordu ya.
Karabasan.
Sen geç.
<laughs> Pas dedi, evet.
Pas. Evet.
Hadi.
Şimdi
Hadi hadi.
senin
Süre bitti.
Ne bitti?
Süre bitti.
aa,
Evet, bu biraz zor gördüğünüz gibi. Son kart bizim takım anlatıyor turunculardan. Bunu biz öğretmek için çektiğimiz için bu videoyu biraz kısa geçeceğiz. Bir tane hakem gelsin. İrem gel. Furkan sen anlatır mısın?
Anlatırım.
Yasaklı kelimeler var. Bunlar bak şu kelimeleri ben gördüm. Ben değiştireyim o kartı.
Şekilli anlatılıyor.
Benim görmemem gerekiyordu.
Tamam, değiştirelim o zaman.
Değiştireyim. Alttan bir tane ver Hüseyin.
Şekilli.
Evet, şimdi o kelimeleri göstermeden ve o yasaklı kelimeleri kullanmadan bilmeye çalışacağız.
Evet, başlattınız mı?
Hazırız biz. Başla.
Yok. Biz en son hangi bayram kutladık?
Kurban Bayramı.
Kurban Bayramı'nda ne yeriz?
Kurban Bayramı.
Et.
Et.
Etin onlardan ne yaparlar?
Mangal.
Man.
Mangal bir tane bir şey daha yaparlar.
Izgara.
Isır.
Mangal olmazsa başka bir şey yaparız.
Ocak.
Hayır, ocakta yaparız bunu. Hatta yağ dökeriz, yağda yaparız bunu.
Kavurma.
Kavurma, evet doğru.
Bildik.
Çevir.
Çeviriyoruz.
Bir tane ilerlet.
O bizim.
Taassup. Taassup ne demektir?
Kaos ne demektir?
Taassup. Körü körüne. Körü körüne ne derler?
Yobaz değil, değil mi?
Körü körüne bağlı insanlar. Hatta senin bu düşüncen hiç değişmiyor derler.
Yobaz.
Düş.
Ama düşünmek. Düşüncen hiç değişmiyor. Sen çok şöyle bir adamsın.
Tutucu.
Tutucu. Tutucu bir adamsın sen.
Pas diyebilirim.
Hmm.
Aklıma gelmedi. Geçelim.
Pas.
Geçelim.
Mapus.
İlerleteyim mi?
Yok yok, neler?
Mapus.
Hapishane.
Evet.
Çevir.
Ben küfür ediyorsam nasıl bir adamımdır?
Kötü.
Kötü. Ben aile neyi
Küfürbaz.
Süre bitti.
almamışımdır?
Bitti bitti.
Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 3 karttan oluşuyor. Çok eğlenceli bir oyun. Toplulukla oynanacak, arkadaşlarıyla çocukların oynayacağı çok eğlenceli bir oyun. Çok eğleniyoruz bu oyunda. Aynı zamanda kendimizi daha iyi ifade ediyoruz. Bugünlük de Anlat Bakalım oyununu öğrettik. Bir dahaki zeka oyununu öğretmek için görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.